Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz brokoli çorbası. Arkadaşlar şimdi yapılışına geçiyoruz. 5 dal brokoli, 1 adet havuç, 1 adet patates, 1 adet soğan, 1 adet sarımsak. Sebzelerimizi büyükçe doğrayıp tenceremize alıyoruz. Üzerine 4 su bardağı kaynar su, 2 su bardağı da et suyu ilave edip patateslerimiz yumuşayana kadar pişiriyoruz. Pişmiş olan sebzelerimizi blenderdan geçiriyoruz. Çorbamızın terbiyesine geçiyoruz. Bir tavamızın içerisine 1 yemek kaşığı tereyağını, 1 yemek kaşığı sıvı yağını ilave edip eritiyoruz. Erimiş olan yağımızın içerisine 1 yemek kaşığı unumuzu ilave edip iyice kavuruyoruz. Son olarak 1 su bardağı sütümüzü de ilave edip iyice karıştırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz terbiyemizi çorbamıza döküyoruz. Çorbamıza 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiberimizi ilave edip iyice karıştırıyoruz. 2 dakika daha kaynattıktan sonra çorbamızı kapatıyoruz. Brokoli çorbamız servise hazırdır. Afiyet olsun.